Herkese merhaba, iyi akşamlar. GeForce Now ile ilgili geçen hafta bir video çekip atmıştım. Bu videoda ne dediğimi isterseniz birlikte bir hatırlayalım, göstereyim şimdi. Bir dinleyelim.
Uygulama mevcut. Peki herkesin merak ettiği ücret ne kadar olacak? Global fiyatı 5,5 euro, yani yaklaşık 50 TL. Fakat benim umudum fiyatın Türkiye'de daha da uygun olacağı yönünde. Umarım fiyat bayağı bir uygun olur ve daha fazla insan bu işten faydalanabilir. Kayıt olmak
Evet. Umarım fiyat daha da uygun olur ve bu işten, yani bu hizmetten, Nvidia'nın bu sunucu hizmetinden herkes faydalanabilir. Gelir düzeyi düşük yüksek fark etmeden herkesin faydalanabilmesi, herkesin çocuğunun, bütün gençlerimizin, öğrenci kardeşlerimizin hepsinin faydalanabilmesi için global fiyatı 5 euro civarında, yani bu yaklaşık 50 TL gibi bir şey yapıyor. Bu 50 TL'nin altında olsun ki Türkiye şartlarına göre biraz daha uygun olmasını umuyordum ben. Fakat 50 TL'nin %50 üzerinde bir fiyat geldi. Yani 75 TL gibi bir fiyat geldi. Bu çok sıkıntılı bir durum aslında. Bu hani güzel bir haber vermek istiyor insan. Yani herkesin çocuğu oyun oynayabilsin. Bütün öğrenci kardeşlerimiz, ekonomik durumu iyi olan olmayan herkes bu hizmetten faydalanabilsin di isteğim benim. Gönlümden geçen oydu fakat bize gelince işler yine değişti. Bunun sorumlusu Nvidia mıdır bilmem veya başkası mıdır onu da bilemiyorum. Tabii neden böyle oldu? Kötü oldu. Yani üzücü bir durum. Şuradan ben size paketi göstereyim. Burada basic paket ücretsiz diyor. Standart erişim, 1 saatlik oturum süresi, sınırlı kapasite. Burada zaten sıra beklemeniz gerekiyor sunucuya ulaşmak için. Sadece 1 saatlik oturum süreniz var. Yani bu biraz sıkıntılı. Yani basic aslında basic değil de demo işte. Girdin girdin giremedin oynayamadın gibi bir şey. Burada lansmana özel 3 aylık premium paket var. 149.7 TL. Yaklaşık aylık 50 TL'ye geliyor ama bu sadece lansmana özel paket. Öncelikle erişim sağlanıyor. Yani sıra beklemeden girebiliyorsunuz. Uzatılmış oturum süresi var. RTX aktif, yani RTX grafik özelliklerinden faydalanabiliyorsunuz. Beklemeden oynuyorsunuz gibi. Premium üyelik, yani bu lansmana özel üyelik dışındaki normal aslında üyelik fiyatı şu. 74.9, yani 75 TL diyelim. Öncelikle erişim var. Uzatılmış oturum süresi, RTX yine aktif ve beklemeden oynama özelliği var. Evet. GeForce Now'ın fiyatları bu şekilde açıklandı. Dün açıklanmış sanırım. Benim için hayal kırıklığı oldu. Ülkemizde, yani Türkiye'de bu işten dediğim gibi faydalanmasını istiyordum. İnsanların, gençlerin, çocuklarımızın faydalanmasını, herkesin faydalanmasını istiyordum. Daha uygun fiyatlarla özellikle faydalanmasını istiyordum. Diğer fiyatlara göre, yani Avrupa'daki fiyata göre %50 daha fazla olması, ki az olmasını umuyordum dediğim gibi, gerçekten hayal kırıklığı oldu. Bakalım, yani belki bir Nvidia bir politikasını değiştirebilir veya aracı şirket politikasını değiştirebilir, fiyatlar değişebilir. O da ayrı konu. Hizmetten faydalanmak isteyen tabii ki o parayı verip aylık ücretini ödeyip faydalanacaktır. Bu şekilde haberler. İyi akşamlar.